Yok.
Arkadaşlar kesin bildiniz bence. Ormanya'dayız şu an. Elif var, annem var, babam var. Gidiyoruz. Kahvaltımızı yaptık. Geldik. Böyle hayvanat bahçesi varmış. Hobbit evleri varmış. Burada Ormanya'dayız. Burada söylemediysem Ormanya'dayız. Botanik Yol diye bir yer var. Güneş de çok vuruyor.
Saçlı meşe.
Saçlı meşe diye bir bitki varmış.
Yol hemen botanik yol. Aa, burası mescit.
Botanik Yol diye bir yere gidiyoruz.
Yani burası mescitmiş.
Bir yandan önünüze de bakıyorsunuz. Ezan okundu mu?
Evet.
Arkadaşlar gidiyoruz. Birazcık uzun bir video olmasını çok seviyorum.
Bak yaprakları bulmuşlar. Yaprakları bulmuşlar.
Arkadaşlar böyle yerler var.
Eymen sapsız meşe. Sapsız meşe.
Sapsız meşe varmış.
Gel botanik yol. Botanik sap.
Botanik yola girdik arkadaşlar.
Gel.
Şöyle şurada çocuk hayvan çiftliği.
Boş konuşuyorsun anne.
Eymen gel.
Küsmek değil de boş yapıyorsun yani.
Gölgeye girdik arkadaşlar.
Anne, anne burada atlar var mı?
Hayvanat bahçesini göstermeden benim içim rahat olmayacak. Babam arkadaşlar.
İyi, çok kötü kokuyor.
Arkadaşlar izlediniz mi bilmiyorum. Babamın doğum gününü kutlamıştık.
Ee, burası çok kötü kokuyor.
Arkadaşlar buram buram bir hayvan kokuları geliyor.
Ne çabuk. Şaka yapıyorsun. Benim bitmemesi lazım.
Neyse senin iki tane var.
Arkadaşlar kurbanlık kokusu gibi bir koku kokuyor.
Hı.
<coughs>
Hayvanlar var ya oğlum.
Arkadaşlar keçi var. Keçi mi anne o?
Bir sürü hayvan var. Şimdi göreceğiz. Gelin bakalım.
Arkadaşlar ben bir tanesini gösterip size birkaç tanesini göstermek istiyorum.
İçeride bir sürü var. Oyun alanı var. Çocuk oyun alanı var Eymen'ciğim.
Yuppi.
Arkadaşlar böyle bir yer, bir sürü insanlar var.
Arkadaşlar ben bebek gibi davranıyorum bu arada. Agugugu. Şaka şaka agugu değil. Çocuk bebek, çocuk oynama yeri vardı, o yüzden davrandım. Yuppi.
Arkadaşlar ben bir tane hay hayvan.
Onlar değilse.
Ne o? Ç- tavşan mı?
Ne tavşan?
Tavşan galiba, oradaki beyaz bir şeyler var, hareket ediyor.
Ee, ne yani nerede ben niye göremiyorum? Ne beyaz tavşan mı?
Arkadaşlar böyle çocuk hayvan çiftliği Animal Farm diyor.
Çocuk oyalama yeri.
Animal Park gibisin.
Arkadaşlar hemen gidiyoruz.
Eymen buradan gel.
He?
Evet.
Geldik. Arkadaş oy. Arkadaşlar şöyle. Her yer. Arkadaşlar tam süremiz bitiyor. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bye.